Valla tayfa süpermiş arkadaşlar. <laughs> Tebrik ediyorum sizi. Programa ayrı bir keyif kattılar.
Sen de spor yaptın mı? <laughs> Koş koş.
Ama bak bu yaştan sonra falan lazım öyle arada bir çıkacağız, koşacağız falan.
Sağ ol. Yaşım, yaşımla ilgili yaptığın yorumlar için teşekkür ederim.
Kendim için konuşuyorum, kendim ne kadar alıngansın, sahi kaç falan diye sorsam şimdi hoşuna mı gider bunun üstüne?
Hemen ne oldu?
Hadi sormayacağım gene hadi.
Sanki bilmiyor kimse.
Ben bilmiyorum şahsen.
<laughs> Bilme bilme, cahillik iyi bir şey. <laughs>
Daha çok mutlu oluyoruz değil mi o zaman?
İşte öyle bir şey avunuyoruz.
Albüme tekrar döneceğiz ama benim özellikle sormak istediğim, özellikle gündemde tutmak istediğim bir konu var.
Hı.
Ee, bu dört senelik ara aslında hani ara değil, sen birçok projede de yer aldın, destek verdin birçok projede ki bunlardan biri de Gül Dünya şarkılarıydı.
Hı. Gül Dünya şarkıları. Hı hı.
Nasıl bir deneyim oldu senin için? Biraz bahsetmek ister misin?
Süper bir deneyim oldu. Ee, yani birçok açıdan süper bir deneyim oldu. Ee, yani gelmiş geçmiş Türkiye'deki en büyük e, on üç kadın vokal. Ki bence hani e, eksik kalanlar da vardı. Ee, ne bileyim Nükhet Duru yoktu mesela. Ee, başka sevdiğim başka kadın vokaller yoktu. Ee, ama işte Sezen Aksu'sundan Ajda Pekkan'a, e, Ayten Alpman'dan işte e, Nilüfer'e bir o kuşak var, bir de bizim kuşak var. İki kuşağın e, birlikte yaptığı ilk iş aslında.
Ve konsept de çok güzel. Yani bir kadına saygı albümü gibi böyle.
Ve kadın, evet kadın e, aslında aile içi şiddete son kampanyası ama tabii şiddet denince genelde mağdur olan taraf kadın oluyor. Ve kadınlara yönelik bir çalışmaya katkıda bulunmak amacıyla Hürriyet Gazetesi finanse etti. Bir de biliyorsunuz zaten hani benim Gül Dünya şarkısı yasaklandı, bir sürü bir şey oldu. Şafak sağ olsun, buradan sevgilerimi gönderiyorum. O çok sevdi Gül Dünya şarkısını zamanında, ilk albüm çıktığında. Klip çekmek, çekmemi çok istedi, klibini yayınlamak çok istedi falan ama yasaklanınca her şey birbirine girdi. Sonra işte böyle bir ilahi adalet oldu. Sezen Aksu söyleyince o şarkıyı yasağı masağı kalmadı yani.
Şiddetle hiç karşı karşıya kaldın mı?
Her gün kalıyoruz. Her gün kalıyoruz yani. Ya gözümüzün önünde birini dövüyorlar ya da biri seni dövmekle te- tehdit ediyor falan.
Yok. Hayır, direkt sana karşı ama fiziki bir şiddetten de söz etmiyorum. Yani işte bu nasıl diyeyim davranış biçimiyle de olabilir. Ne bileyim okulda, iş hayatında falan.
Ya kalmamış olan yoktur bence. Hani herkes bir kere fiziksel olarak güçlü olan, güçsüz olanı daha e, yani bu şekilde bir şekilde e, sindirmeye çalışıyor. Ya okulda ya sokakta ya barda ya başka bir yerde, bilmiyorum yani. Ama hani hatırlıyorum onun çeşitli örneklerini. Hmm, hani böyle birebir böyle bir şeyle e, böyle bir şeye maruz kalmadım ama hani karşımda birinin dövüldüğünü gör- gördüğümde dizlerimin bağının çözüldüğünü hatırlıyorum mesela. Çok sinirim bozulmuştu yani. Bir şey yapamıyorsun falan.
Ve bu her ailede yaşanıyor neredeyse Türkiye'de.
Evet, maalesef gerçeklerden biri.
Ee, bununla da ilgili böyle şey gibi oldu. Hani bundan şikayetçi değilim ama bu, bu mevzunun sözcüsü gibi olmuş oldum bir şekilde ben. Hmm, o şarkı dolayısıyla. Ee, şikayetçi değilim ama hani başka insanlar da bundan bahsetsin isterim. Ya da tek bahsettiğim konu bu olmasın isterim.
Tek bahsettiğim konu bu olmasın derken mesela hangi konular üstüne böyle bir çalışma yapılsa da özellikle işte ne bileyim sokak hayvanları olabilir, herhangi başka bir şey olabilir.
Hmm.
Nelerde e, katkının olmasını istersin?
Hmm.
Nelerde sesini yükseltmek istersin?
Yani hepsi birbirinden önemli aslında. Hani şimdi insan hakları diyoruz. Tabii ki sokak hayvanları ve hayvan hakları da daha az önemli değil ama hani herhalde insan olduğumuz için kendimizi daha çok önemsiyoruz. Yani kadınlığı geçtim. Şimdi Sen Mi'yi çalacağız birazdan. Klibini de yayınladık. O şarkı feminizm propagandası yapan bir şarkı değil. Genel olarak insanların birbirine uyguladığı şiddetten bahseden bir şarkı. Yani kendi gibi düşünmeyeni tamamen sistemden eleyen ve e, var olmasını engellemeye çalışan bir sistem, bir durum var ve e, ondan bahsediyor Sen Mi. Kadın da var, erkek de var bunun içinde. Yani güç sahibi olup başka kadınların ya da başka insanların yükselmesini istemeyen kadınlar da var, erkekler de var mesela. Hmm. Dolayısıyla sadece e, kadın hakları değil, genel olarak insan hakları ile ilgili bir durum var. Yani bütün dünyada var, Türkiye'de biraz daha vahim durumda. Bundan daha fazla bahsetmek isterim. Sadece kadına yönelik şiddet değil ama genel olarak insan haklarından bahsetmek gerekiyor galiba.
Peki bu albüme hakim olan duygu neydi? Yani beslendiği şeyleri, tepki gösterdiği şeyleri düşünecek olursak.
Aslında hmm, albümü tek tek size ulaştırdığımız zaman veya albüm size ulaştığı zaman eminim dinlediğinizde e, netleşecektir mevzu sizin için. Sen mi bu albümün başlangıç şarkılarındandı. Yani o zamanki dönemime çok e, tercüman olan bir şarkı. E, genel anlamda artık nefes alamayacak kadar tiksinti duyduğum bir sistemin içinde hissediyordum kendimi. Sadece müzik endüstrisi değil, büyük kısmı müzik endüstrisiyle ilgili Güven biliyor aslında. Ee, daha önce birkaç söyleşide bir arada bulunduk. Sektörün sorunlarını konuştuk. Ama bu şey değil, sadece müzik sektörüyle ilgili değil. Genel olarak ahlaki bir problem var bence <laughs> Türkiye'de. Böyle nefes alamadığımı hissettiğim bir döngü var. Ve onu tek başına kıramıyorsun. Yani birkaç kişi bir araya gelip kıramıyorsun. Elimden gelen en büyük şey bu kadar çok sevdiğim arkadaşlarımla oturup müzik yapıp ne şanslıyım ki insanlar da dinliyorlar bu şarkı, şarkıları. Onlara ulaştırmak ve bunu bağıra bağıra söylemek. Ama öyle bir atmosferden çıktı albüm.
Bir şey merak ettim tam burada. Ee, şey,
O yüzden adı Canını Seven Kaçsın biraz da. Hani biraz böyle Kusuyorum yani içimdekileri.
Eyvallah. Şimdi bu Master Band hazırlandı. Çekmecene koydun, bitirdin. Pardon. Ah tamam. O zaman bu soruyu bir sonraki tura saklayacağım.
Öyle miymiş? Peki.
Albümle ilgili. Hı hı.
Merhaba. Ee, Aylin Online hakkındaki düşüncelerini soracaktım Aylin sana. Ne düşünüyorsun?
Düşüncelerim güzel.
Hastayım size.
<laughs> Niyetim güzel. Seviyorum Aylin Online'ı çünkü çok sabırlılar. Yani benim internetle olmayan ilişkime mesela çok sabırlı davrandılar.
Aylin sen üye değil misin yoksa siteye?
Üyeyim de e, ya pek aktif değilim.
Ha. Hmm.
E, çok çok aram yok benim internetle.
Sorularınıza cevap vermiyor mu?
Şey, sabır demişken bir soru daha sorabilir miyim?
Yeter, daha ne?
Ben e,
Yani çok anlayışlı ve çok e, olduğum gibi beni böyle e, kabul ettikleri için e, aramızda böyle e, güzel bir ilişki var. Hani çok e, her dakika e, birbirimizden haberdar olamayabiliyoruz ama böylesi güzel bence. Çünkü onlar kendi aralarında bir e, oluşum yarattılar ve hani yeni arkadaşlıklar oldu bu grup içinde vesaire falan. Son kaç yılda? Dört yılda. Ee, ne bileyim buluşma günlerine falan gittik birkaç kez hep beraber. Çok eğlendik orada. Gördüm ki böyle arkadaş olmuşlar. E, birlikte bir şeyler yapıyorlar falan.
tekrar istiyoruz biz buluşma günü.
Buna vesile olmak bile güzel bir şey.
E bunun dışında zaten sabahın ikisinde seni merak ettim, nasılsın, iyi misin diye telefon etsen bir garip olur tabii o kadar da.
Buluşma günlerine ara vermeyin lütfen, sık sık yapalım. Özlüyoruz çünkü.
Olur. Şimdi albüm de var, yaparız.
Evet, e, bir şey daha sorabilir miyim? E, dört, e, biz e, yıllarca bekledik albümü. Tabii e, konu Aylin olunca standartların üstünde bir şey bekliyoruz biz.
Hı hı.
E, yalnız e, her şey güzel, şarkılar, albüm çok güzel ama e, klip beklediğimiz kadar mesela senaryosu bir klip olduğu için e, böyle o standart bir klip, tabii güzel bir klip ama biz yani standartların üstünde bekliyoruz.
Hı hı.
Neden senaryosuz <laughs> klip seçtin?
Yani çünkü o senaryolu kliplerde normalde benim yazdığım, benim düşündüğüm fikirlerle olmuştu o işler. Ee, bu albümü biz e, bir müzik şirketine sırtımızı yaslayarak yapamadık. Daha doğrusu yapmadık. Ee, yapmamayı tercih ettik. Şimdi albümler daha az sattıkça müzik şirketleri e, albümleri daha çok sattırmak için e, müzisyenleri gittikçe köşeye sıkıştırır bir hale geldi. Daha ticari şarkılar, daha ticari, daha şöyle, daha böyle falan derken ipin ucu kaçıyor. İşte konserlerden yüzde şu kadar alalım <laughs> falan gibi. Ee, garip.
İyi, üç yüz altmış dereceye getirmediler seni inşallah.
Yani üç yüz altmış dereceye gelmedim, tam yüz seksene geldim aslında.
Oh yeah. <laughs>
Evet, hani ilk albümü yapıyormuş gibi falan hissettim. O işte kendi cebimizden yapıyoruz kayıtları, klibimizi kendimiz çekiyoruz falan derken. E, kliple, e, uzun lafın kısası as, açıkçası klip e, çok fazla önemsediğim bir şey değil artık. Çünkü hani e, tek başıma veya çok başımıza ancak bu kadroyla albümü Yeterince istediğim standartlara çekmenin derdindeyiz. Çünkü klip zaten çok hızlı tüketilen bir şey ve görsel bir şey. Benim işim görsellikten ziyade aslında müzik. Ve, ve idare edecek bir klip artık bana yetiyor açıkçası. Ee, müzik daha mühim benim için.
Teşekkürler.
Artık biraz e, dinleyicilerin de
Evet arkadaşlar, zamanımız